Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Göktuğ'la Brawl Stars oynayacağız gördüğünüz gibi. Neden böyle yaptınız diye soracaksınız. Çünkü yüzümüzü göstermemek için yaptık. Hastalığımız falan yok çok şükür. Hadi başlayalım. Hadi hazır ol YouTube.
Tamam.
Arada size dönüp bakacağım yani, konuşacağım yani. Merak etmeyin.
İki tane bez. Bez almam lazım. Bez almam lazım. Şu selinin içinde.
Koş, koş.
Şuradan şuradan. Öbür seleden sil. Bu mu? Hı hı. İki tane bez. Ha, ya da ver onu sen bana. Ver onları da bana. Tamam.
Öldüm ya.
Ben oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Edgar almışlar işte. Kendilerini bir şey sanıyorlar işte. Edgar alıp yeniyorlar, sonra dislike yapıştırıyorlar böyle. Ve kendilerine bir bok yaptıklarını sanıyorlar. Ama bir bok yapamıyorlar normalde. Çalıya dikkat et, çalıya dikkat et. Çalıda adam olduğunu görmüştüm çünkü ben.
Kanka Lily ile beraber kaldık. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Tek atacak diye bana şu.
Tek atamaz çünkü siz üçsünüz, onlar iki büyüme. Sen alabilirsin yani çok rahat.
Alamam.
Şu şey yaklaştırırsa.
Hop, al onu, al onu, al onu.
Tamam. Aha tamam, güzel güzel güzel.
Tek oldu o.
Yok tek değil, iki.
İki. Çok pis, çok pis korkuyorum.
İki ikisiniz.
2 2 alırız, alırız, alırız.
Korkma. Alırsınız ya.
Çok rahat alırız. Şu Piper'ın dibine gireceğim.
Piper'ın dibine girdim, hiçbir şey yapamıyor zaten. Yapamıyor zaten.
Hop.
Allah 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 Allah.
Aldım, aldım, aldım. Lily alamaz onları arkadaşlar.
Alır alır.
Alırmış.
Şeyi alır. Ama Piper'da
Biraz sıkıntı.
evet.
Özel gücünü bas. Özel gücünü bas.
Ultisi yok ki. Ultisi yok ki.
Var.
Aldı aldı. Aldı. Lan! Bir canı kaldı.
Arkadaşlar şu an kriz geçiriyoruz.
Arkadaşlar bir canı kaldı Piper'ın ama
Arkadaşlar ben şu Edgar'ı almak istiyorum hemen.
şu Edgar'a dikkat edin.
Ağzına sıçacağım. Şaka yaptım arkadaşlar.
Anam.
Kanka kaç benim.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Arkadaşlar.
Ananı.
Öldüm. Öldüm. Arkadaşlar şu an.
Son anda ultim geldi ya. Son anda bir.
Arkadaşlar Ems tek başına. Bakalım bunları alabilecek mi? Bu adam kendini beğenip Ems alıyor. Arkadaşlar şimdi göreceğiz. Arkadaşlar muhtemelen yenildik. Evet yenildik.
Muhtemelen değil, kesin yani.
Yenildik. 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 Alamayız alamayız. Ya bak 8 bit oraya daldım, bittik bizim için. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Ha mal ya. Of.
Aldım.
Aferin Ems.
Ah be. Ay şu Piper, dikkat edin ya. İlk Piper alın.
Piper güzel kanka. Oha. Kanka inanılmaz. Şansımız.
Arkadaşlar şimdi şurada bölüyorum videoyu. Şimdi alta gidip 2 saniyenize bir beğeni atıp bir de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Ne oldu kanka?
Hiçbir şey. Hadi oğlum oynasana.
Daha başlamadı ki oyun.
Hükümdar Rico sandım ben şu Rico'yu bizimdeki. Bizdeki yani.
Kanka korktum lan.
Of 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 of.
Çok pis dalıyorlar. Arkadaşlar ilk önce bizim performans vermemiz lazım. Yoksa çünkü arkadaşlar çok pis çok pis. Arkadaşlar.
Sen mi öldün Göktuğ?
Evet kanka.
Of ya.
Çok kötü. Kanka 5 kişi daldı ona.
Bir kişi izliyor şu anda.
Arkadaşlar nedense her maç bizi bir kişi izliyor.
Ama bir kere bile Brawl TV'ye giremedik. O da nedense acaba.
Arkadaşlar ya çok kötü.
Tamam, Edgar öldü.
Tek iki kişi kaldılar arkadaşlar. Leon ve Crow diyorum lan.
Colt.
Colt işte. Arkadaşlar şimdi Leon diplerine girecek. Girmedi.
Aha. 2'ye 2.
2-2 atarız.
Şu
Dynamite duvar arkası yapma.
Oscar ultisini atsa diyecektim, attı ama. Oscar'ın çok güzel oynaması lazım. Dynamite zaten bir şey yapamıyor. Saklanıyor full. Yani 2'ye tek oynuyor şu an Oscar.
Of.
Tamam, Oscar aldı onu.
Of.
Ona da ultisini attık.
Of.
Hadi alın.
Hadi alın artık.
Ya, hele şükür ya.
Oscar aferin bu oğlum.
Aferin Oscar. Ana.
Arkadaşlar benim en korktuğum adam var. Şimdi Frank'le Leon'un ve Edgar'ın bana dalması.
Tamam ultisi.
Benim şu ağzıma tüküreyim ya. Şu ağzıma tüküreyim ben. Yani atlamaya çalıştım.
Seni korumaya çalıştım ama olmadı.
Kanka nasıl koruyacağım adam? Kanka arkadaşlar sana bir şey size bir şey söyleyebilir miyim? Hayatta benden fazla şomazlı olan yok yani. Bir kere biz şeyden YouTube çekmeden önce Roblox'ta Chapter 2 oynuyorduk. Oyunda Ege'nin karşısına mavi çıkar dedim. Ege'nin karşısı Ege öldü bir anda. Mavi öldürdü onu. Yani o bu yüzden her maçta benim şomazlı olduğumu görebilirsiniz.
Yani sus diyoruz. Yani o yüzden yorumlara sus Göktuğ yazın. Hashtag sus Göktuğ. Şom ağzını açma Göktuğ. Ya da
Arkadaşlar şimdi Ege izliyoruz nasıl öleceğini.
sus Göktuğ.
Ya oğlum bak. Kanka daha bir kişi öldü lan. O da ben. Çünkü şomazlılığımla öldüm. Şimdi Ege de ölecek, izleyin. Ya Ege. Bende de aynısı var bu arada. Arkadaşlar bizim yenmemizi istiyorsanız like atın diyecektim de.
Böyle ustalık rütbesi yok benim. Arkadaşlar bu benim üçüncü hesabım. Ben de bu şey pardon ikinci hesabım. 3 tane hesabım var benim. O yüzden çok bu kötü olabilir biraz, bot demeyin yani. Arkadaşlar şimdi efsanevi çıkması için like atıp ve abone olan efsanevi çıkar inşallah.
Destansı arkadaşlar.
Bana ender çıktı arkadaşlar.
Destansı. Benim çomazlılığımla kazandığım.
Aha, Shelly'nin hiper şarjını aldım Göktuğ. Arkadaşlar Shelly'nin hiper şarjını alıyorum.
Aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar mutlaka like atıp abone olmanız lazım. Yorumlarda görüyoruz.
Yani abone olmayanların evine inşallah Frank bassın.
Ha,
Pardon. Brawl Stars'taki karakter Frank değil. Brawl Stars yapımcısı var ya. O Frank bassın evinize. İnşallah. Abone olmayanların ama.
Kanka ben senin şu ağzına tüküreyim. Karşıya Frank çıktı.
Ama abone de olmayanların.
Hop hop.
Abone olanların inşallah 10.000 doları olur.
Arkadaşlar.
Abone olanların inşallah 10.000 doları olur.
Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Lan. Mal ya. Ananı öldüm.
Oy.
Köpek.
Şeyim olmasaydı ölmüştüm.
Aferin bebeği.
Sigma Kit ne lan? Kit gay değil mi? Ananı satayım. Ananı satayım. Donduruyor sandım ben. Aldık tamam. 2'ye 1. Aha aha aha. Ultisi bastı alırız. Aldı.
Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
Bu videoyu en az 1000 like görmek istiyorum.
Kabin like çok az ama.
Olsun.
Oğlum adamlar 12.000 like kazanıyor. Kanka şeye bas, Dyna'ya. Dyna'yı aldın, sen öldün. Arkadaşlar şu Frank'e gıcık oldum şu anda.
Bizim Frank mi?
Hı?
Karşıdaki mi?
Bizim Frank. Oğlum karşıdaki Frank öldü ki.
Ama karşıdakinin de hiper şarjı varmış. Nereye gidiyorsun anne? Tamam.
Arkadaşlar yemin ederim like attığınız için kazanıyoruz oyunları.
Evet, çok teşekkürler like attığınız için.
Aa!
Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oynayacağız.
Arkadaşlar işte şansım.
Videodayız, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim sen. Hadi hadi oğlum hadi hazır ver la. 9 saat bir şey yapma.
Kanka senin sayende Ender'den 25 güç puanı çıktı.
Arkadaşlar like. Arkadaşlar tekrardan şey yapıyorum. Tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne oluyor oğlum? Kanka neden senin altında öyle bir şey var?
Ne?
Bak altında.
Ne?
Oğlum bak altında bir şey var.
Evet.
Neden?
Yıldız gücü için herhalde. Ya yıldız gücü ya da başka bir şey.
Hiper şarj.
Hiper şarj değil oğlum. Hiper şarjdan olmadan önce de vardı. Arkadaşlar like atıp abone olduğunuz için Shelly'nin hiper şarjını aldım. Yani vardı zaten ücretsiz ama hiç param yetmiyordu almaya. Ücretsizdi ama 11 seviye yapamamıştım Shelly'yi. O yüzden alamıyordum.
Arkadaşlar size söylediğim gibi daha fazla Brawl Stars videosu çekmemiz için yorumlara yazabilirsiniz. İşte en az 1000 like de olabilir.
En az 1000 like. En az 1000 like.
İstiyorsanız farklı oyunlar çekmemizi istiyorsanız da bazı videolarımızda bunu yorumlara yazabilirsiniz.
Anket yapacağım zaten biraz sonra.
Ne anketi?
YouTube'da anket.
He.
YouTube'da bir anket yapacağım. Başka oyunlar ister misiniz? Hangi oyunlar isterseniz diğer oyunları isterseniz benim seçtiğim oyunlar dışı
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
onu da yazabilirsiniz yorumlarına. Anketin yorumlarına.
Arkadaşlar, arkadaşlar öldük, öldük, öldük. Arkadaşlar öldük. 4, 3, 2, 1. Doğduk, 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 doğdum, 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 doğdum.
Şu aradan kurtuldum, çok iyi oldu.
Hop. Öldürdüm.
Hesaplaşma. Ananı satayım, 13 yük ne?
Aldım.
Tamam, güzel. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz şeyleriniz için.
Emekleriniz için. Like ve emek.
Like of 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 of. Arkadaşlar görevlere bakın tamamlama. Arkadaşlar şuna bakın. Yani kesinlikle bir level atladık yani. En az bir level. En az. En az bir level.